Herkese tekrardan yeni bir futbol videosundan selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber 102 Roberto Carlos çıkarttık bu beleş verilen toplardan. 102 Roberto Carlos çıkarttık. Ben oradan bir epik çıkaracağım bile düşünmüyordum yani. Umudu kesmeye yaklaşmışken bu sabah Emiliano Martinez'le alakalı Roberto Carlos'u çıkarttık ve kendisini 102 seviyeye bastık. Kendisiyle deneme maçlarımıza çıkacağız. Açıkta oyun tarzına geçtik. Bir arkadaşımız yorumlarda denememizi istemişti. Kanatların ayaklarının çizgiye basmasını istiyordum. Bu yüzden de açıkta yönelmişti. Hani açıkta daha iyi olur senin için dedi. Ben de Montella'yı aldım. Açıkta oyun tarzını oynatıyor. Messi'de Bergkamp'ta seviye düşüşleri oldu. Bazı futbolcularımızda da Rodrigo'da da oldu mesela. Ama yapacak bir şey yok. Bir seviye kaybından bir şey olmaz diyoruz. Kadromuzu bu şekilde dizdik. 4-1-3-2 dizilimiyle bu kadroyla maçlara çıkacağız. Hücumcu bekler kullandım. Savunmacı bekleri kullanmadım bu oyun planımızda. Montella Hoca ile açıkta oyun tarzıyla Roberto Carlos'la maçlara çıkacağız. Haaland, Bergkamp ikilisi, arkalarında Messi. Güzel bir kadro oluşturduk. E-Futboldaki ikinci klasmanda maçlara çıkacağız. Bugün 2'de 2 yaparsak bu videoda birinci klasman kesin kes çıkıyoruz. Sonunda şu çile de bitmiş oluyor. Birinci klasman çıkmış olacağız. Bakalım ilk rakibimiz gelsin. Umarım bu videonun sonunda birinci klasmana geçmiş oluruz. Evet, Arap bir rakiple videoyu açtık. Bir önceki videomuzda Arap rakip hiç gelmemişti. Bu videoda hemen ilk rakibimiz Arap geldi. Romero ile Bergkamp çok formda. Saliba da çok formda gelmiş. Beckenbauer'ı yerine koyalım. Şöyle oyuncularımızı da kornerler için ayarlayalım. Romero çok iyi kornerciymiş. Saliba 90, o da güzel. Arkalarına da bir Haaland boy avantajını en azından kullanır. Güzel, rakibimizin kadrosuna da bakalım. 103 Scholes, 106 Messi, 104 Romario, Matthäus, Che. Güzel epikler. Yedeklerde Schmeichel, Zico, Cruyff. Çok güzel bir kadro karşımızda. Bakalım Roberto Carlos'u deneyeceğimiz maçta güçlü bir rakip geldi. Beyaz formamızı sahaya çıkalım. Benim bayağı hoşuma gitti Inter'in beyaz forması. İç saha forması biraz fazla hoşuma gitmese de yine güzel, mavi siyah renklerin kombinasyonunu her zaman sevmişimdir. Bu formanın tasarımı biraz cesur, değişik bir tasarım olmasına rağmen bence hani çok da kötü durmuyor. Ama beyaz formayı özellikle beğendiğimi söyleyebilirim. Yani sade beyaz bir forma. E-Futbol 25 zamanınca da ara sıra Galatasaray'da seçeceğim olur tabii ki. Ama videolarda çok fazla Galatasaray'la oynamayı istemem. Yani hani ben bir Galatasaraylıyım, evet, bunu saklamıyorum ama videolarıma yansıtmamaya da çalışıyorum. Hani başka takım tutan arkadaşlarım da gönlü kırılmasın diye. En azından öyle bir şey yapmaya çalışıyoruz ve Romero, biz konuşurken Vinicius Junior'la rakibimiz ceza sahamıza girmişti ama Romero müdahale yaptı. Matthäus uzaklardan deneyecek, Messi. Şimdi Rice, White, Haaland, tekrar White. Declan Rice bak. Pires orada çizgiye basıyor bak. En sevdiğim olay bu işte. Carlos. Şimdi önünde Robert Pires. Pires tuttu topu. Pires. Carlos'a bıraktı. Roberto. Carlos orta içeri Messi'ce. Haaland'la nasıl o kalecinin üstüne vuruyorsun? Beyinsiz. Beyler. Carlos.
Aradan Pires. Her topu geliyor Carlos'a. Carlos orta. Haaland Çeh nasıl kurtardı? White. White kaldırdı Çeh. Yan topu çıktı aldı. 103'lük Çeh. Az önce inanılmaz bir kurtarış yaptı. Haaland'ın kafa vuruşunda Bergkamp. Şimdi Robert Pires düşüncesi Kunde. Ama Saliba ile geri kazandık. Carlos. Pires. Sakladı topu bir kez daha Roberto Carlos. Roberto Çeh. Bergkamp. Messi. White çizgide. İşte bu olayı istiyorum. White çizgide getirdi. Ortasını yaptı içeri ama ortalarımızda bugün bir sakatlık var. Bir türlü Haaland'a ulaştıramadık. White. İlk yarı bitti 0-0. İlk yarıda rakibimizi ceza sahamıza sadece maçın başında bir kere soktuk. %64 topla oynarken %36 topla oynatmışız. 8 orta kesmişiz tam. Ve ilk yarıda henüz bir gol bulamadık. Giroud'u ikinci yarı sahaya atayım. Sol kanada da Pires yerine Foden'ı atayım. Ofansif orta sahaya da Bellingham'ı atayım. Niye? Messi mesela ceza sahasına giriyor mu? Giriyor. Ama vuramıyor ortalara. Bellingham vurabilir. Ve solda Foden, mesela Pires'in soluyla orta yapmaktansa Foden'la orta açarız. Mantığıyla yapılan değişiklikler ve Bergkamp'ın vuramadığı kafa toplarını da vurması için de bir Giroud hamlesi. Ya bu arada şu golü de yemeyelim ya. Ya şu golü de yemeyin ya. Topu kontrol ederken rakibine kaptırıyor, golü yiyoruz. İlk yarı %64 topa sahip oluyorsun. Yağmur gibi orta kesiyorsun. Kalenin içine kadar topu getiriyorsun. Salak forvetin kalecinin üstüne vuruyor. Falan filan. İkinci yarıya da şöyle saçma sapan bir golle başlıyorsun yani. Kaç kere aynı filmi izletti bize bu oyun ya. Arkasından bindiren Roberto Carlos. Carlos orta, Matos. Bellingham. Rice. Roberto Carlos. Foden. Tekrar Carlos. Carlos bekletmeden yap ortayı. Haaland! İşte bu ya. Erling Haaland. Çok güzel vurdu. Uzak direğe harika bir kafa golü attı. Carlos'u kucakladı. Carlos Haaland'ı kucakladı. Roberto Carlos ilk asistini yapmış oldu. Haaland kaptanlık kozbanlığına takmış. Carlos'un asisti nihayet golü buldu. Carlos'u zaten maçın başından beri soldan verkaçlarla çok etkili geliyorduk. Çok güzel geliyorduk ama bir türlü golü bulamamıştık. Şükür golü de bulduk. Haaland çok yorgun. Haaland'ın yerine oraya bir Rafa Leao takviyesi gelsin o zaman. Ben White de çok yorgun. Onun yerine de Hakan Çalhanoğlu'nu atalım veya Rodrigo De Paul atayım. Biraz daha orta saha özellikli bir oyuncu olduğu için oraya daha bir hani hem savunma kadar, çünkü Arnold çok iyi bir savunmacı değil biliyorsunuz. Hücumcu bir bek. Hücum olarak çok daha öne çıkan bir bek. Ben White Arnold'a nazaran defansını örtüyordu biraz.
Ama önüne Hakan'ı atarsak bu sefer sağdan, yani kendi sahamızdan çok fazla atak yiyeceğimizi düşündüğüm için oraya Rodrigo De Paul'u attım. Göbek özellikli bir futbolcu. Bellingham. Hakan da göbek özellikli ama Hakan'ın tabi teknik yönü daha ağır basıyor. Romero, Romero, Romero yapma bak. Heh. Seni o kadar övdük yani bir videoda bir maçta 2 gol birden yedirmek sana yakışmazdı. De Paul, Bellingham, Arnold, hadi Arnold ya. Yemin ederim hiç memnun etmiyor beni Arnold. Şimdi Rummenigge, Rummenigge bıraktı arkaya. <laughs> Ya hayır ya. Abi iki şutta iki gol ya. Ya şuna bak abi, böyle bir şey yok. Allah'tan reva mı bu ya? Full defansa çekti bir de. Senin ben karakterine tüküreyim korkak herif ya. Kaleye iki kere gelebiliyorsun. İkisi de saçma sapan bir şekilde gol oluyor. Sonra takımını full defansa çekiyorsun. Bir insan bu kadar aciz olur ya. Elinin altındaki kadroya bak. Oynadığı oyuna bak. Arnold, Bellingham, Giroud, <laughs> Leao. Abi. Aynı filmi 1 milyonuncu kez izliyoruz ya. Aynı şeyleri sürekli sürekli yaşatıyorsun bize Konami. Sana ne diyeyim ben ya. Ulan ilk yarı ben kalenin içine kadar girdim. İçine. Gidip herif kalecinin üstüne vurdu ya. Herif gitti kalecinin üstüne vurdu orada ya. İlk maçımızı 2-1 mağlubiyetle tamamladık. %58 topa sahip olduğumuz maçta tam 11 tane orta yaptık. 5 şutumuz var. 4'ü kaleyi bulmuş. Rakip 2 kaleyi bulan şutun ikisinde gol oldu. Haaland bizde en yüksek derece alırken ardından Carlos gelmiş. Bizde en düşüğü de Foden almış. Maçın oyuncusu Son Heung-min olmuş. Zaten ardından 6.5'a Çek geliyor. Baktığımız zaman Romario da düşük bir derece almış. Bakalım ne kadar eksi yedik. Allah bilir verdiklerini şimdi kepçeyle geri alır. 25 puan derecemiz düştü. Neyse. Moral bozmak yok. Carlos ilk asistini de yapmış oldu en azından. Hani söylenecek çok da bir şey yok. Biz ikinci maçımıza ikinci rakibimizi bulmaya geçelim. Rakibimiz geldi. Free Palestine demiş. Omar Atef ismiyle. Hoş geldin kardeşim. Din kardeşimiz gelmiş. Baktığımız zaman Rodrigo, De Bruyne, Mbappe çok formdalar. De Bruyne, Mbappe'yi ilk 11 başlatalım. Rodrigo'yu da ikinci yarı hamle oyuncusu olarak düşünürüz. Rakibimizin kadrosu bu şekilde. Beşli bir defansa karşıyız. 5 defans, 3 orta, 4 orta saha, 1 santrafor. Bayağı defansif, bayağı tutumlu bir anlayış. Rüdiger'i de bir tık geri çekmiş eski liberolar gibi. Neyse biz hazırımızı verelim bakalım. İlginç bir maç bizleri bekliyor gibi. Bakalım bu defansı nasıl açacağız? Carlos'un ortalarıyla bugün bir gol daha bulabilecek miyiz? Veya gene bir 11 ortada bir gol işi mi var?
Bir önceki maç Çek'in de yaptığı inanılmaz bir kurtarış vardı. Haaland'ın boş kaleye adamın üstüne vurduğu bir top vardı. Ha, vardı da vardı. İlk rakibimizin iki isabeti şutunun ikisi de gol olunca. Alıştığımız senaryolar artık bütün gelenleri yemek, bütün gittiklerimizi de atamamak. Yani bunun çözümünü nasıl bulacağız ben anlamadım yani. Hani bilenler varsa yazsın lütfen. Haaland, Mbappe, Rice, De Bruyne. Şimdi Haaland'a doğru güzel top. Haaland sıyrılır mı? Sıyrılamadı. Robert Pires uzaklardan, Robert Pires. 55 metreden Robert Pires topu ağlara gönderdi. İkinci dakika. Tıngır mıngır ağlara gitti top. 55 metreden Robert Pires orta sahadan attı. Kendi yarı sahasından vurdu. Muazzam bir golle öne geçirdi. Malo Gusto. Defansı nasıl aşacağız derken yani bir şans topu düştü önümüze. Robert Pires de o şansı geri tepmedi. Pires. Şimdi Carlos. Saliba ile karşı karşıyaydı. Carlos geçer mi Saliba'yı geçti. Yaptı ortayı. Mbappe indirdi. Mbappe vuramadı. <laughs> İndirdi ama vuramadı. Ne oldu orada? Kaydın mı adama? Uyardı. Allah'tan uyardı. Adama kaydık orada. Kırmızı verecek diye ödüm koptu. Maç burada kopardı. Pires. Pires. Şimdi De Bruyne'nin koşusunu gördü. De Bruyne. O da Carlos'a. Carlos çok güzel geldik soldan. Orta Haaland. Net bir vuruş yapamadı. Donnarumma'da kaldı. Haaland'la Rüdiger'in arasında seken top. Donnarumma için çok kolaydı. Bellingham şimdi aradan gördü. Vinicius Junior offside yok mu? Vinicius Junior ya offside yok mu abi ya? Arkada Arnold bozuyor. Arnold senin ben var ya cibiliyetini ya. Ne hücumda varsın ne defansta varsın bir de offside'ı bozuyorsun ya. Senin ben şerefini harbiden. De Bruyne aradan iyi görmek istedi. Alanda geçmiyor Vinicius. Bellingham. Şimdi Romero orada. Vinicius'u iyi kaçırıyor ama arkaya. Pires. Bizim Mbappe de kaçmıyor. Mbappe. Haaland sıyrıldı. Erling Haaland Donnarumma. Pires. Tut oyun alanda. Tut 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 tut. Tutamadı. Oyna abi. Carlos. Carlos bacak arası. Roberto Carlos korner. Bir bacak arası Malo Gusto'yu orada. Malo Gusto'yu mal etti. İsminin hakkını verdirtti. De Bruyne. Orta içeri Mbappe'ye doğru. Mbappe vuramadı. Trent Alexander-Arnold. Alexander. Donnarumma uzun çıktı. Vinicius indirdi. Kvara. Arnold senin ben var ya.
Ne namert adamsın lan. Ben İngiltere paketini senin için aldım ya. Ya sen varsın diye gittim paket aldım ya. Yoksa benim 101'lik Bellingham'ım vardı. Ne yapayım 102'liği? Oha o ne oğlum? Vallahi Arnold çok büyük hayal kırıklığısın ya. Yemin ederim çok büyük hayal kırıklığı. 4 şutumuz var, ikisi isabetli. Güzel bir ilk yarı geçirdik ama skoru almamız lazım tabii ki. Rodrigo formdaydı. Mbappe'yi sahanın içinde fazla göremedik. Rodrigo ile Mbappe'yi değiştireyim. Bir süper yedek Rodrigo. Onu da sahaya atalım. Her zaman süper yedekler tehlikedir. Pires'i bu maç 45'te oyundan almayacağım. Bir önceki maç 45'te aldık. Foden hiçbir varlık gösteremedi maalesef. De Bruyne. Haaland. Rodrigo. Rodrigo'dan Robert Pires. Pires'ten iyi çalım. Pires. Pires çok güzel sakladı Pires. Harika da pas Carlos. En arkaya güzel orta ama Beckenbauer adam canının son havlesiyle o topa müdahale etti. Ben White kesti. White. Alexander Arnold. Arnold. Rice. Haaland. Rodrigo. Rodrigo dönecek. Döndürmediler. Vini. Bellingham. Bellingham Dida. Jude Bellingham uzaklardan yokladı. Dida başarılı. Oyuncu değişikliğine gidelim biz. Şöyle Haaland çok yorgun. De Bruyne çok yorgun. Griezmann'ı atayım. Messi atayım. Griezmann'ı sağ kanada atacağım. Haaland yerine Giroud gelsin. Pires yerine de Rafa Leao'yu atayım. Bu şekilde değişikliklerimiz. Bu değişiklikler birazdan merkezden oynamayı bize itiyor ama beşli savunmaya karşı da merkezden bakalım nasıl olacak. Ve Giroud ile merkezden nasıl olacak? Rodrigo, Giroud, Griezmann, Giroud, Griezmann, Giroud. Çok güzel verkaçlar. Griezmann, Griezmann, Griezmann. Çevirdi. Hadi lan Arnold. Trent Alexander-Arnold. Sana kim laf söyleyebilir lan? Sana kim seni hayal kırıklığı olarak görebilir? Ya bir söyle, bir çık konuş be adam ya. Anlat içindekileri bir bilelim be adam ya. Ya kim senden memnun olmayabilir? Ya onun var ya alnını karışlarım karışlarım. Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Trent Alexander-Arnold lan bu adam. Bu adamdan memnun olmayan olabilir mi? Bence de olamaz. Giroud. Beckenbauer.
Orada Giroud. Yani onunla nasıl merkezden geleceğiz dediğimiz adam ne biçim verkaçlar yaptı Leao. Hadi Carlos'a gelse tamam. Makas çalımı mıdır nedir o az önce yaptığı hareket. PES'teki en gereksiz hareket olabilir mesela. Arnold. Bir de orta yap. Haydi bir de asist gelsin Donnarumma. Yumrukladı. Bellingham. Aman diyelim beyler, yukarıda büyük tehlike ama rakibin oyuncusu kendi pasını kesti. Bana olsa çıldırırdım. 2-1 kazandık. İlk maçı kaybettiğimiz skorla bu maçı kazanmış olduk. İki maçta da bence kazanmayı hak etmiştik. Bu maçta 5 şutumuz var, 4 isabetli. Rakibimiz de 5'te 4. Rakibimiz de güzel oynadı. 6 tane orta yapmışız. Trent Alexander-Arnold maçın oyuncusu. Gerçekten o hayal kırıklığı falan dedikten sonra adam fena top oynamaya başladı. Pires 7.5, o da güzel bir gol attı uzaktan ilk dakikalarda. Roberto Carlos 6 derece alırken en kötü oyuncularımız da sonradan giren santrafor hattımız olmuş. Rakibimizde de Malo Gusto, Carlos'un kanadındaki adam. Carlos iki maçta da çok güzel verkaçlar yaptı. Önündeki Pires'le olsun, Leao ile olsun. Bu konuda çok beğendim. Soldan gerçekten gelebiliyor, bindirebiliyor. Güzel de ortalar açıyor. Theo Hernandez'e bundan şikayetçiydim. Bitirici bek olduğu için merkezden çok geliyordu. Açıkta oyun tarzında kattıkları var tabii ki. Kanada daha çok açılıyor ve daha iyi verkaçlar yapabiliyoruz. Bunu zaten arıyordum. Bu oyun tarzına alıştıkça oyun daha çok oturacak. Daha güzel maçlar çıkartacağımıza inanıyorum. Ama Carlos'u ben ilk iki maçında çok beğendim. Bir de asist yaptı zaten. Güzel iki maçtı. İki güzel rakibe karşı oynadık. Maçta biraz şansımız yaver gitmedi dedi. İkinci maçta şansımız yaver gitti. Bir mağlubiyetle bir galibiyetle bu videoyu noktaladık. Sizler herhangi bir epik oyuncu çıkardınız mı? Çıkardıysanız yorumlarınız, görüşleriniz nasıl buldunuz? Bunları yorumlarda bekliyorum. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.